2020'ye kafam girsin.
Niye öyle oldu? Onu öyle bu oyun böyle bir oyun ya.
Aa, bir sokağa çıkma sandal bekle.
İğrenç kokuyorum.
Ben şeydeyim bu arada. Oyundayım.
Bunun için de mi?
Evet, büyük olduğu için biraz kendisi buraya koymayı tercih etti. Yeni yıldan beklentiniz nelerdir?
Yeni yıldan beklentilerim daha çok çalışmak, daha çok...
Oturup akşama kadar oyun oynuyorsun, millet de salak gibi seni izliyor. Bir de üstte para veriyor enayiler.
Ne?
Püh! Salaklar! Püh size!
Bir de üstte para veriyor enayiler.
Püh enayiler!
Telefon var. Al var, he var. Ya ben bununla
Bak zeytin arkadaşlar var. Ah peynire bak evdeki.
Yok. Şerefsiz. Bunu mu getirdin hayvan? Yok. Var vallahi var. Allah belanı vermesin.
Yok bir şey yok. Chatte eğlendik.
Kılıç mı lan?
Yok kanka, bu bizim ağacımızın kökleri.
Ha. Ben yay zannettim.
Hayat, kavga, dövüş, devam. Pes etmek yok lan, pes eden çok. Biz kelebek gibi uçar, arı gibi sokarız, yakarız. Sol blok eder, sağ çakarız. Mücadele, defans, atak.
Sağdaki ne bu ne? Görmüyor musun? Avel gerçek fotoğrafım o. İzmir'de, İzmir tatile gittim ya, orada öyle giyinmiştim ben.
Sen de bir dakika dur dur dur.
Biz açalım abi. Ama hediye sana geldi.
Ah!
Ne oldu abi?
Dirseğim çarptı. Dirseğim koptu.
Ali abinin yeni evinin kapıyı açık bıraktın. Ne olacak abi?
Baksana sonra bana evlenin diyorsunuz. Ben niye evleneyim abi? <laughs> Niye evleneyim ya? Diyoruz burada ya bir aşkımız yok ki bize bir kahve getirsin. 2 ay sonra ihanet. Yayındayım. Hadi yana bağırıyor bu.
Tuğkan.
Efendim yenge.
Amir Toça'yım şu anda. Aa, lanet olsun, niye Amir Toça'yım ya? Bir tane tacım eksik. Kendime zarar veririm, kapatma.
Nande? Nande kore? Sayonara. Watashi wa anata o aishite imasu.
Şu meme değil mi? Adamın memeleri mi bunlar? Aa! O bir kıç. O bir <laughs> bir şey. Allah aşkına ama bak. Elinizle bir şu alt tarafı kapatır mısınız?
Hop.
Düşürür müyüm ben ya?
Sola ışınlandı ışınlandı. Lan sağlıyorum. Lan kafasına saplamışsın ya sen okuyu.
Oku vurdum kafasına, gördün mü? Geziyor oklar.
Evet ya Melih. Sorma doların halini. Swap ikinci ay demiş. Okun Anlatatem, Ter Online Volume abone olmuşlar. Aa!
Sen ne diyorsun?
Sen ne diyorsun?
Oğlum dedim bak dedim gelecek misin ya?
Abi her yayında bir eldiven olmuyor böyle.
Of. Öteki 70 bin lira. Bu da vardır 2000 lira falan.
Üvey chat. Yardım edin, kafam sıkıştı. Chat yardım edin, kafam sıkıştı.
Ay ne oluyor ya?
Yoluma çıkmayın.
Ya osurmasana yayınımda.
Montası gümüşten, yeni çıkmış o işten. Beni bu işe alıştıran senin alçak enişten yar elim ya.
O zaman günün sözünü Fuat sana veriyorum kardeşim, dinle. Biri var uzaklarda haykırıyor Fuat. Biri var uzaklarda seni özlüyor.
Gel çabuk.
Hayvan duyarı kastım son anda.
O seni tutacağım buradan. Bak tam uçta yap onu.
Sağlı geliyorum.
Daha değil, daha değil. Daha değil. Hayır. Vincent.
Nasıl tutacağım?
Daha değil, daha değil. Şimdi.
Daha değil ya.
Ey yarra. Yarra.
Ben bu saçla nasıl kulaklık takıyorum peki? Takamıyorum gibi. Olmadı gibi, olmaz gibi agalarla. Çapraz kulaklık takmaca olur gibi.
Beni ben yapan siz miydiniz chat? Evet sizdiniz. Beni ben yapmayan diğer piçler karanlık dünyamda birer kirli izdi deyip aranızdan ayrılıyorum chatim.
Abone olmayı unutmayın, teşekkür ederiz.